Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Clash of Clans videosuyla beraberiz. Bugün çok güzel bir video gene geliyor. Öncelikle kanalımıza yeni gelen dostlar hemen alt kısımdan bir like atın abi. Attınız mı? Şu an attıysanız sıkıntı yok. İçten de bir yorumunuzu video bittiğinde bırakırsınız dedikten sonra. Abi hoş geldiniz öncelikle. Discord'daki dostlarımız baya baya bir seste yoktunuz abi. Nerelerdesiniz siz?
Kaçaklardayız abi.
Abi kaçmayın. Buralardayız. Yükseltme yapıyoruz. Bugün Seydi Reis'in hesabındayız. Siz görmediğiniz sürece Seydi hesabın, Seydi Reis'in hesabını belediye binası sekize getirdik. Bu hesabı da bayağı bir geliştirdik abi. Şurayı bir kaldırayım. Bugün bu hesaba beşinci inşaatçıyı da alacağız. Gerçekten evet. Belediye binası sekiz ama biz beşinci inşaatçıyı alacağız. Ve yükseltmelerimizi yapacağız. Bayağı bir elimizde ganimetimiz mevcut. Şurayı da bir toparlayalım. Abi sen de gel. Güzel. Şimdi neler yapacağız? Öncelikle şu beşinci inşaatçıyı hemen bir kuralım. Neredesin? Ha şuradaydı. Olan inşaatçının yerini unuttum. Bir inşaatçı ve iki bin taş doksan liraymış. Evet biz Lazali değiliz. Tekrar <laughs> şey yapmış olayım. O kadar parayı vermeyiz abi. Şu inşaatçımızı şuraya kuralım. Biz emeğimizle. Ulan neyse o toplara girmeyeceğim. iki bin taşı bu inşaatçıya verdik. beşinci inşaatçımızı da aldık abi. Hayırlı uğurlu olsun. Bir hayırlı olsun alırım. Gencolar. Adamların hiç kendine hayrı yok anasını satayım.
Hayırlı olsun abi.
Söyledikten, söyledikten sonra ne kadar süre sonra
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
cevap veriyorlar. Eyvallah. Biraz duvar basacağım ama dört inşaatçım var. Bunları da güzel şekilde değerlendirmem lazım. Alacağım birim yok değil mi? Yokmuş. Tamam güzel. Şöyle bir geliyorum. Abi neyi basabilirim? Şöyle bakalım. Barbar Kralı hemen bir basalım. dokuza gitsin. on olmasında da bir şey kalmamış ha. Gayet güzel gelişiyor abi. Şurayı bir toparlayalım. üç inşaatçımız var elimizde. Abi neyi basabilirim? Büyücü Kulesi. Okçu Kuleni bitirdim mi ben? Tamam. Bunların hepsini bitirmişim. Çok iyi. Okçu Kuleleri bitmiş. Hemen geliyorum. Şuradan abi genel bir değerlendirme yaptığımda Büyücü Kulesi'ni hemen verelim. Bu Büyücü Kulesi gitsin. Başka Büyücü Kulesi var mı? Varmış. Şurada düşük bir Büyücü Kulemiz var. Şunu verelim. Bir inşaatçım elimde. Bu inşaatçıyı vermeden önce gelin güzel bir savaş yapalım abi. Güzel bir yeri bir fullleyelim. Elimize biraz daha ganimet alalım. Öyle savaşımızı devam ettirelim. Evet şöyle bir üç yüz bin dört yüz bin civarında bir ganimet gelirse mükemmel olacak. Kalan kalem dolu mu? Dolu. Oo beş yüz bin geldi abi. Tadından yenmez. Abi elimdeki büyüler ah be. Dur bakalım gene bunu adam etmeye çalışalım. Şuradan bir şuradan ejderleri bir bırakalım. Tamam mı? Ejderler biraz içeriye girsin. Arkadan şöyle balonları yayarak bırakıyorum. Hemen şuradan binicileri atıyorum. Şurayı bir donduralım. Şuraya bir öfke. Şuraya bir öfke. İçeriye doğru bir girelim.
Oğlum ben ya ben yapıyorum herhalde ya bu oyunu. Ne diyorsun?
Attım hafızaya. Beyin bedava. Beyin bedava.
<laughs> Güzel girdim. Şuradan bir ejder daha atacağım. Son bir hava soğuması kaldı. Onu da perte çıkarsam iyi olacaktı ama biraz daha içeri girmesini bekliyorum. Ulan şu son balon oradaki hava patlatıcıya direkt gitseydi çok iyi olacaktı. Hava patlatıcıyı alacak mısın? Ejder bayağı ayakta ama hava patlatıcıya biraz uzaklar. Hadi yaklaşın lan. Oradaki depoyu bitirirse oradaki hava soğumasını alır.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Onu da alırsa rahat bir şekilde üç yıldız gelir diye düşünüyorum. Hadi hava soğumasına çok güzelsin. Bu iş bu kadar. Yapıyoruz demiştim. Güzel. Şu an gayet güzel gittik. Adam bu arada duvarlara kadar fulllemiş ha. Tamam biraz düşüklük olsa da geneli fulldü. Güzel. Bu adamı indireceğiz. Şu da indi. Oradan bir ejderimiz daha perte çıktı. Şu an bir adet ejderimiz full olarak ayakta. Oradaki okçu kulesini alırsam çok mükemmel olacak. Alın abi şu okçu kulesini. Oğlum okçu kulesine vuracaksın lan. Heh, tamam güzel. Geldi. Okçu kulesini alıyoruz. Tertemiz üç yıldız bizimle abi. Güzel şekilde girdik köye. Güzel şekilde üç yıldızımızı aldık. Baya baya da bir ganimet aldık. Bu bizim için önemliydi. Tamam, daha ne duruyoruz o zaman? Hadi bitirin çıkalım şu köyden. yirmi üç de kupa. O bu arada bin iki yüze geldiğimizde dört yüz elli taş daha alacağız ha. O da var daha. Elimizde dursun abi. Neyse güzel. Berat'cığım artık onu da sana bırakıyorum. Halledersin.
Hallederiz abi.
Şurayı da alalım. Bittin mi? Lan doksan yedi nerede var? Ha, köşelerde inşaatçı kulübesi varmış. Ulan en nefret ettiğim şey ya. Ejderler de yavaş uçuyor biliyor musun? <laughs> Bu ejderler yavaş uçuyor abi. Hadi gelin bakalım. Şu ejderlere biraz yaklaşayım. Ne yapıyorlar bunlar? Şöyle bir takip edelim bunları. Gel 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 gel. Şuna bir tane çakın abi. Güzel. Güzel bir şekilde üç yıldızı çıkardığımızı görüyorum. Burada biter. Şöyle bir çıkalım. beş yüz bin ve altı yüz bin ganimetle gayet mükemmel bir oranla çıktık abi. Şimdi elimizde kalan birimlerle. Abi normalde inşa, e, iksirleri vereceğim yer sadece kışlara, kara kışa falan kalmış da. Bunları değerlendirmiyorum. Tabii ki benim için önemli olan daha çok şu an savunmalar. Ondan dolayı altını eritsek mi veya diğer videolara saklasak mı şey olması adına. Normal olarak biliyorsun yükseltmelerimiz olacak. Bu hesapta da fazla ganimet kasmıyoruz. Ondan dolayı kara iksir, yani kara iksir demişim, altını bırakabiliriz. Altın bence kalsın. Diğer en azından diğer saldırılarda inşaatçılar boşa çıktıkça kullanalım. Daha mantıklı geliyor bana. Ne diyorsunuz?
Bence de abi.
Bence de ya.
yirmi bin kara iksir var zaten. Barbar Kral tekrar geldiğinde bunu direkt on yaparız. Burayla da işimiz kalmaz ama şunu yapabiliriz. Gelin bir tık daha şuradan bir duvar basalım diyeceğim de. Şu an e, ordum hazır zaten aslında. Bana binici atabilecek varsa binici atsın. Hemen bir saldırı yapalım. O süre içerisinde ben de yan tarafta şu köye bir bakayım. Burada neler yapmışız? Bayağı belediye binası üçte dörtte bırakmışız ama güzel şekilde gelişiyor. Daha fazla taş almak adına bunu geliştirmem lazım. Ama biraz duvar basalım. Elimizdeki altınları eritelim. Bana binici sallayınsana Berat. Geldi binicilerim. Teşekkürler. Şurada biraz daha duvar basalım. Şunları hemen eritebildiğimizi eritelim. Çünkü direkt taş madenini basacağız. Tamam, güzel. Şurayı da geliştirelim, yeterli benim için. Tamam. Baya baya güzel oldu abi. Şunu da hemen verelim. Bu da gitsin. Araştırması ne durumda bunun? Bir bakalım. Yani deve bir seviye verebiliriz. Dev de gitsin abi. Hemen şuraya tekrar geleceğim. Ordum hazırken güzel bir köy daha bulup hemen güzel bir savaş daha yapmak istiyorum. beş yüz bin ama e, daha iyisi çıkabilir mi? Biraz gezelim bir bakalım. Birkaç köy en azından görmüş olalım. Yani neler var, neler çıkıyor. beş yüz bin daha. Daha güzeli çıkabilir mi ya? Oo, çıktı valla. Valla bekliyordum ve çıktı. Şimdi şuraya giriş sağlayacağız. Şuradan bir tane atalım ki ejderler dağılmasın abi. Hemen şöyle. Şuraları ejderleri salalım. Tamam mı? Bu ejderleri saldıktan sonra şöyle balonlarla bir içeriye girelim. Binicileri arkadan bırakıyorum. Şuraya bir öfke. Hemen içeri giriş sağlasınlar. Şuraya bir öfke. Elinde bir ejderi bekletiyorum. Şuraya bir öfke dağıtacağım. Ve şurayı tam dondurmak istiyorum. Hava savunmasına gider misiniz be? Hadi güveniyorum size. Hava savunmasına gitmesi adına biraz çalıştım ama gitmediler abi. Hadi alırsınız lan. Bir şey kalmamış ama ha. Tamam. Hava savunmasını alın. Şu an gidecekler. Klan kalesini alsın gidecekler. Çok güzel. Hava savunmasını direkt indirin. Abi tamam. Burada full bence. Çok güzel girdim. Normalde yaptıkları sistem neyi biliyor musun milletin? Abi yıldırımı alalım. Hava savunmasını yıkalım. Köyün içerisine o şekilde girip fullleyelim derdindeler ama öfkeyle de bu işi gerçekleştirebilirsiniz. Tabii ki orduyu kullanabilmeniz lazım abi. En önemli neden o. Şu an bayağı bir savunma var aslında, ejderler eriyecek ama bayağı bir ganimetimizi aldık, sıkıntı yok. İki adet ejder, bir ejder şurada mefta oldu. Şuradan diğer ejderleri biraz bekliyoruz. Bakalım onlar nasıl iş yapacak. Şu an gayet iyi. Hadi o okçular yakacaksınız beni lan. Tuzak çıkacak mı acaba? O da var daha. Hadi orayı da al. Güzel. Gel aşağıya doğru.
İndirin abi onu. Çok güzel. Hadi okçu kulesini al. Çok iyi. O ejder perte çıkmayacak en azından. Onun canı full. En azından o full değil mi? Aynen. En azından yüzde sekseni doluymuş. Oradaki büyücü kulesine çabuk gider o. Ve geldi. Büyücü kulesi indikten sonra da rahat bir şekilde üç yıldızı göreceğiz. Ve en sıkıntılı yanı abi her bir köşede bir tane inşaatçı kulübesi var. <laughs> Bunu biraz bekleyeceğiz mecbur. elli beş saniyede bunları tamamlayabilecek mi göreceğiz ama bence tamamlar ya. Bir dakikada hepsini bitirir diye düşünüyorum. En azından bu yukarı çıkar. Aynen de öyle düşünüyorum. Yukarı çıkacak. Sonra sağlı sollu ayrılırlarsa zaten üç köşeden bunları rahat bir şekilde indireceğini düşünüyorum. Şu an burada bitti. Hadi ayrılın abi. İkiniz de aynı noktaya gitmeyin. Ayrılın abi. Aynı noktaya gitmeyin ya. İşte bundan korkuyordum. Biri buraya biri şuraya gitseydi daha rahat olacaktı. Oraya gitse hadi be yirmi saniye var. Gidecek mi acaba bekliyorum ama. Yok abi gidemez artık. Tamam babacım tamam bekle vereceğim ben sana. Çok çok orayı alır. yüzde doksan dokuzda kalırız. Süreden dolayı ufak bir tefek sıkıntılar ama. Neyse biz alacağımız ganimet de abi ganimetimizi aldık. Orayı da aldıktan sonra ulan ayrılsaydınız bu sıkıntıyı yaşamayacaktık. İkisi de aynı noktaya gitti. Neyse bayağı ganimet aldık. Bereket versin abi. Şuradan hatta tekrar bakmak istiyorum. yedi yüz yetmiş altı bin. beş yüz yirmi sekiz bin de iksir var bunun yanında, tadından yenmez. Buradaki tüm duvarları seçip bir defa daha yükseltmek istiyorum. Çok güzel duruma geldiler. İksirle herhangi bir binayı yükselteceğim ama şu an abi gel şu okçu kulesini yükseltelim. Son olarak bunu vermiş olalım. Bu da gitsin full'e. Bunun haricinde artık inşaatçılar geldikten sonra yükseltmeler sürekli devam edecek. Baya baya güzel geliştirdiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Dedikten sonra hemen şu köyü ufak tefek toparladıktan sonra videonun sonuna doğru gelirken arkadaşlar mutlaka videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.